Sosyal medya mecralarında hepsinde bizi yüz binler seyrediyor ve daha sonra da seyredecekler.
Havuzun içinde, üstünde, yanında.
Demek yetmiyor. Bir birincisi Osman Bengisu geliyor alkışlarınızla.
Susuz kalmış.
Ben fotoğraf istiyorum.
Bana vlog çekmem gerektiğini hatırlatsanıza sürekli.
Vlog çeker misin? Vlog çek.
Evet.
Vlog.
İlk vlogum bu benim.
<laughs> Vlog çek.
Yine babası.
Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben de geleyim.
Ben İsra. O da Yana.
Ben yana. Gerçekten mi? Benim dilim yok mu? <laughs>
Ee, ne diyeceğiz?
Konserden falan çok fazla şey çektim ama sanırım telif yerim değil mi?
Niye yiyesin ki?
Çünkü şarkıyı koyuyorum.
Konser videosuna bir şey olmaz mı?
Saçmalama olur. Mırıldanınca bile telif yiyorum ben.
Ben şey koydum, çalışma videomun arkasına Lana'nın video şeyini koydum, şarkısını koydum.
Telif yemedin mi?
Hayır. <laughs>
Ben yiyorum. <laughs> Dünyanın en başarısız vlogunu çektim çünkü vlog çekmeyi unutuyorum. Sürekli unutuyorum. Bu yüzden de çok kötü oldu galiba. Selamlar. Dünyanın en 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 amatör vlogunu çekmiş olabilirim. Şimdi eve geldik. İstanbul'dan döndük. Ama güzeldi, çok güzeldi. Yorucuydu. Aşırı yorgunum. Ama yine de değdi sanırım. Çünkü böyle çok tatlı insanlarla tanıştım. Yeni tanıştıklarım da oldu. Daha önce tanıştığım ama hiç görüşme fırsatı bulamadığım insanlar da vardı. Bu yüzden güzeldi. Zaten Haluk Levent geldi, Melek Mosso geldi. Çok güzeldi. Onların videosunu koymalı mıyım emin değilim. Vlog çekmeyi sürekli unutuyorum. Bana birinin bunu sürekli hatırlatması gerekiyor. Ama bir tek Yana <laughs> hatırlattı.
Çok unutuyorum, sürekli unutuyorum ve ne yapacağım bilmiyorum. O yüzden dünyanın en amatör e, vlogu bu maalesef. Ama en azından böyle e, birazcık böyle birlikte bir gün geçirmiş gibi olalım diye yapmak istedim. Fena olmamıştır ya bence. Bu bir eve geç çağrısı. <laughs> Ben eve geçiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Ben gidiyorum. Site ışığıyla vlog çektim. Daha ne yapabilirim ben?